Başladık.
Herkese günaydınlar. Spacer çok kısa bilgilendirme videosu atıyorum size. Yani Kuzey Kıbrıs'ta bunu insanlar çok kale almıyor. Şimdi bu normal standart göbek merkezsiz bir spacer. Bu göbek merkezsiz spacer, bu universal oluyor bunda. Bu başka bir marka. Yani bu arabaya uymaz ama biz CK45 çelik spacer satıyoruz. Göbek merkezli. Tamamen sorunsuz, bildiğiniz Forya'nın orijinalinin devamı. Yani şu tarz spacer'ları arabanıza koymayın. Yani çünkü koyduğunuz zaman jant bu göbeği merkezlemediği için bütün yük vidalara biner. İlerleyen zamanlarda kopma riskiniz var. Yani şimdi biz bu spacer'a atıyorum 3,5-4 bin lira, 3, yani minimum 3000 liradan başlıyor bu spacer'a. Biz 3000 TL istiyoruz. İnsanlar diyor bir buçuğa da var. Ya bir buçuğa da var kardeşim de. Şu göbeği olmazsa bunun universal takarsan bütün jantın bu ağırlığı ki herhalde bu jant abi 25 kilo var herhalde bu. 25 kilo var ya da 30 kilo, neyse tam tartımız yok ama 30 kiloluk şu jantın ağırlığını şu 6 tane basoya bindirirsen, göbeğini merkezlemezsen, boşta giderse sizi öldürür bu. Öldürür yani. Anlatmaya çalışıyorum. Hani bu tarz öyle her spacer'ı alıp da buraya koyup göbeğini böyle boşta bırakmayın. Aracınıza uyumlu orijinal spacer alın ya da orijinal spacer yaptırın. Şu göbeğe dikkat edin. Bir de alüminyumlar güzeldir, hafiftir ama arazi araçlarında her zaman çelik diyoruz. Alüminyum yüksek hızlarda çatlayabilir ama zaten bizim spacer'ımız ömür boyu garantili. MGT marka biz hani spacer'ı övmekten ziyade her gelen müşterimize diyoruz şunu yapmayın. Göbeksiz spacer almayın. Universal spacer koymayın. Sonra diyorsunuz ki mesela basolar saplamalar eziliyor. Şey, saplama o yüzden eziliyor çünkü senin bütün jantın ağırlığı o altı vidanın üzerine gidiyor. Herkes söylüyor zaman
İşin özeti malzemenin hem sağlamlığı hem de orta merkezde olması. Forya'nın devamı resmen.
Yani demeyin öyle ben bunu 1500'e 2000 liraya bulurum, 300'e 500'e bulurum, olmaz ya. Canınızı buna emanet ediyorsunuz yani.
Değil mi?
O yüzden dikkat edin diyorum. Herkese kolay gelsin.